Kısa bir aranın ardından tekrar merhabalar arkadaşlar. Aslında bugün oyun sistemlerinden devam etmeyi planlıyordum ama bir grup takipçim bayağı bir gönül koydu. Abi hep oyun bilgisayarlarından bahsediyorsun, hep şu olur bu olur diyorsun. Biz rendercıları, modellemecileri, profesyonelleri ciddiye almıyorsun diye gönül koydular. Ben de bugün onlara bir kıyak yapacağım. Bugün profesyonel iş bilgisayarları hakkında size birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz ki profesyoneller bilgisayardan para kazanan insanlar. Ve temel kural şudur: para kazanmak için para harcamak zorundasınız. Profesyonel bilgisayarlarda işler biraz daha farklı gidiyor. Oyun sistemlerine mesela önceliği ekran kartına verin diyordum ya. Burada sizin önceliğiniz başka şeyler. Özellikle işlemci gücü. Ben size bugün kısaca bir render, modelleme ya da ağır matematiksel işlemleri yapmanız gerektiren bir bilgisayar nasıl toplanır, nelere dikkat edilmesi gerekir onu anlatacağım size. Yalnız baştan bir paragraf açıyorum. Sadece iş bilgisayarından bahsediyorum. Sunucu ya da workstation dediğimiz bilgisayarlardan bahsetmiyorum. Çünkü o konuda ben toplamaya pek sıcak bakmıyorum. Çünkü bu delikanlı gibi deli gibi yazılım bilginiz yoksa, bir de benim gibi donanım bilginiz yoksa açıkçası sunucu sistemleri, server sistemlerini toplama yapmanızı tavsiye etmem. İşin teknik sorunları var, yazılımsal sorunları var, servis sorunları gibi şeyler var. Sunucu sistemlerini toplama yapmayın. Zaten konumuz o değil. Orada parasına kıyacaksınız. Artık Dell, Lenovo, HP ne varsa onlardan alacaksınız. Çünkü onları aldıktan sonra size uzun sürede bir destek de sağlıyorlar. O yüzden gereksiz riske girmeyin. 3 kuruş arttıracağım diye de sunucu bilgisayarını toplamaya kalkmayın. Size tavsiyem bu. Şimdi biliyorsunuz ki ne kadar ekmek o kadar köfte diye bir kural var. İşinizi ne kadar hızlı, ne kadar kapsamlı ve ne kadar başarılı yapmak istiyorsanız bunun için size o kadar güçlü bir bilgisayar lazım. Yani bayağı bir parayı kıymanız gerekiyor. Ama merak etmeyin, sonunda ben size ucuz bir render bilgisayarının ne olduğunu da şöyle kısaca bir tarif edeceğim. Şimdi bir profesyonelin ilk ihtiyaç duyduğu şey işlem gücüdür. Yani işlemcidir. Yani çekirdektir. O yüzden siz işlemci seçerken olabildiğince çok çekirdeği, olabildiğince çok izleğe abanmanız lazım. Yani bu konuda çok ekstrem örnekler var. Mesela piyasada çift soketli anakartlar var. Bu çift soketli anakartların üzerine iki tane Xeon takıp çok güçlü bir sistem oluşturabilirsiniz. Ama o kadar çıkamıyorsanız ya da o kadar da profesyonel değilseniz size tavsiyem Intel'in Core Extreme serisini seçmeniz. Örneğin şu anda mesela bir 5930K gibi bir işlemci alıp ona 32 GB RAM takviyesi yapıp SSD gibi birkaç tane daha ekleme yapıp iyi de bir soğutma yaptıktan sonra gerçekten inanılmaz güçlü bir bilgisayarınız olur. İşlemci bu noktada çok önemli ama sadece işlemci önemli olan şey değil. Bunun dışında dediğim gibi başka şeyler de var. Örneğin RAM'ler. Bol miktarda hızlı RAM'e ihtiyacınız var. Hard disk, iyi bir depolama alanına ihtiyacınız var. Güvenli depolama alanına ihtiyacınız var. Bunun dışında çok iyi bir soğutmaya ihtiyacınız var. Çünkü siz işlemciyi saatler boyunca yük altında bırakacağınız için, sistem saatler boyunca çalışacağı için soğutma çok önemli. Havalandırması iyi olan bir kasa lazım. Bunun dışında çok dikkat edilmez ama mutlaka harici bir güç kaynağı lazım size.
Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de elektrikler sürekli gidip geliyor. Çok kaliteli elektriklerimiz yok. O yüzden bir UPS işinizi bayağı görür. Ha, işinizi devam ettirmeniz için değil. Elektriklerin kesildikten sonra size birkaç dakikalık süre tanır ki hani işte her şeyi yedekleyip durdurabilmeniz için, bir şeyler kaybolmasın diye. Neyse, şunlardan basit bir şekilde hızlı hızlı bir geçelim. Ondan sonra size ucuz yollu bir render bilgisayarından da bahsedeceğim. Dediğim gibi işlemci çok önemli. Ne kadar çok çekirdek, ne kadar çok izlek, bu size o kadar çok süre kazandırıyor. Mesela ben bile şu dandik videoyu çekerken bir 10 dakikalık videonun bir render'ı atıyorum bir 7-8 dakika kadar sürebiliyor bir i5 işlemciyle. Ama şimdi günümüzde 4K çözünürlükler var, bir yıl animasyonlar var, şunlar var, bunlar var. Bunlar için işlemci kas gücü çok önemli. Dediğim gibi çok paranız varsa çift soketli bir anakart alırsınız. İki tane Xeon işlemci alır. Onları da çifte su soğutma koyduğunuz mu tadından yenmez. Ama o kadar açılmak istemiyorsanız Intel'in Extreme serisinden bir işlemci seçersiniz. Özellikle az önce bahsettiğim 5000 serisi işlemcilerinden seçersiniz. 5900-5800 serisinden bahsediyorum. İşte 6 çekirdek, 12 izlek, gül gibi geçinir gidersiniz. O kadar paranız yok madem şey de alabilirsiniz. Yine Core i7 serisinden de alabilirsiniz. Mesela 6700K gibi işlemci de birçok işin altından rahatça kalkabilecektir. O yüzden çekirdeğe abanın. Bol miktarda çekirdek olsun. Ha bir de ekran kartı mevzusu da var. Bazı programların hızlandırılmasına kullanılıyor ama o çok karışık bir mevzu. Yani dediğim gibi hani kullandığınız programların çeşidine göre işte Fire Pro kullanabilirsiniz, Quadro kullanabilirsiniz. Onlar tamamıyla biraz araştırmayla alakalı. Düzenli kullandığınız programları tespit edip ona uygun ekran kartı seçebilirsiniz. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Ha bu arada çok paranız yok madem, fazla para harcamak istemiyorsunuz ama iş de yapmak istiyorsanız size AMD'nin FX 8000 serisini öneririm. Evet, 8000 serisi oyunlarda Intel'in i5'leriyle kapışamıyor olabilir ama işin içine render, animasyon gibi ağır işler girdiği zaman gerçekten FX 8000 serisi i7'lere kafa tutabilir hale geliyor. Ucuz yollu bir iş bilgisayarı toplamak istiyorsanız FX 8000 serisi gerçekten hala işe yarıyor. Hatta bulursanız Opteron bulun ama Türkiye şartlarında Opteron bulmanız çok zor. İşlemci bu. Çok önemli. Bunun dışında RAM de çok önemli. Şimdi oyun sistemlerinde RAM miktarı 8 olsun, 16 olsun kafi diyoruz. Ya işte çok hızlı olmasına gerek yok. İşte 1600 MHz ile işte 2000 MHz arasında çok fazla fark yok diyoruz ama sizde fark var. Sizin hızlı RAM'ler seçmeniz lazım ve artık minimum 16 GB'dan başlamanız lazım. Çünkü artık dosya büyüklükleri inanılmaz hallere gelmiş durumda. Ha bir anekdot bilgi. MATLAB kullanıyorsanız mutlaka Intel işlemci kullanın. AMD ile hayal kırıklığı yaşarsınız. Komut setleri yüzünden. AMD o komut setlerini desteklemiyor çünkü ihtiyaç da duymuyor zaten. RAM çok önemli. Sisteminize koyabildiğiniz kadar çok RAM koyacaksınız. İş bilgisayarım var diyorsanız artık bu devirde 16 GB sizin alt limitiniz. Mümkünse 32'ye çıkın. Becerebiliyorsanız 64'e çıkın. Ne kadar RAM o kadar hız, işlevsellik demektir. RAM'e çok dikkat edin.
Depolamaya geldiğimiz zaman depolama da çok önemli. Çünkü çok büyük verileri hareket ettirdiğiniz için bolca depolama alanı ve hızlı depolama alanına ihtiyacınız var. Şimdi bu hız konusunda bazıları RAID denen şeyi yapıyor. Şimdi kabaca anlatayım size. RAID birkaç tane hard diski bir araya getirip ona tek bir hard diskmiş gibi çalıştırıp hızını arttırmak. Ben açıkçası profesyonel sistemlerde RAID'i pek önermiyorum çünkü pek güvenli değil. Ha tamam, mesela RAID 0 var. Orada pek bir sorun yaşamayabilirsiniz ama onun dışında RAID 1, 2, 3 falan filan o işlere ben pek girme taraftarı değilim. Dediğim gibi donanıma, yazılıma çok hakim değilseniz RAID olayına girmeyin. Biraz paraya kıyın, iyi bir SSD alın kendinize. SSD'yi aradan çıkarttıktan sonra başka ne söyleyebilirim size? Birkaç tane depolama hard diski alın. Özellikle piyasada güvenlik diskleri var. Hani kolay kolay silinmeyen, birçok şeyden etkilenmeyen şifreli diskler var. Onları da yedekleme amaçlı kullanabilirsiniz. SSD seçerken size tavsiyem SATA girişli olanlar değil de PCI girişli olanlardan seçin. Daha hızlı oluyor. Yani depolama bu noktada çok önemli. Bunun dışında soğutma çok önemli. Çünkü az önce başta da belirttim. Siz saatler boyunca bilgisayarınızı %100 yük altında çalıştıracağınız için sistemin serin çalışması gerçekten ama gerçekten çok önemli sizin için. O yüzden kasanızın havalandırmasına dikkat edin. İşlemci için mutlaka iyi bir soğutucu alın. Benim tavsiyem size sıvı soğutucular var. Güçlü bir sıvı soğutucu alırsanız ki aslında artık çok da pahalı değiller. Eskiden siz yapmanız gerekiyordu. Şimdi kompakt modeller var. Şu anda piyasada 200-250 lira bandında gayet efektif sıvı soğutucular da var. Ama siz yine işinizi sağlam alın. 300-400 liralara çıkın. Çift fanlara, geniş radyatörlere çıkın. Soğutma bu bakımdan sizin için çok önemli. İyi bir soğutma şart sizin için. Bir de şunu önereceğim. Size mutlaka harici bir güç kaynağına, bir UPS'e ihtiyacınız var. Şimdi neden? Başta da dedim. Çünkü Türkiye'de elektrik çok kaliteli değil. Zırt pırt kesiliyor da dalgalanmalar oluyor. Şimdi siz çok önemli bir modelleme işin ortasında çat diye elektrik gitti, ne yapacaksınız? Çoğu şey gitti. Ha tamam, Windows kurtarıyor falan filan. Ama siz ona güvenmeyin. Güçlü bir güç kaynağı alın harici. Ama ona güvenip de işinize devam etmeyin. Güç kaynağının işi sadece sizin dosyalarınızı kurtarıp yedeklemenize imkan tanıyacak kadar birkaç dakika sağlar. Yani iş bilgisayarım var diyorsanız bence mutlaka bir UPS'iniz olsun. Buna çok dikkat edin. Şimdi gelelim profesyonel bir bilgisayarınız varsa yapmamanız gereken şeylere. Az önce zaten birini söyledim. RAID işine pek girmeyin. Güvenli değil fazla. Yani işinizi sağlam alın. Gereksiz riskten uzak durun. Bir de şu çok önemli bir detaydır. Bunu çok kişi bilmez, bakın şöyle söyleyeyim. Özellikle render sistemlerde işlemciye hız aşırtma, yani overclocking yapmak pek tavsiye edilen bir şey değildir. Bunu yapan birçok arkadaşım var ve hepsi stabilite sorunları yaşadıklarını söylüyorlar bana. Yani bir anda işte işlemciyi 500 MHz hızlandırayım, işte işim 10 dakika erken bitsin derken bir bakmışsınız işiniz 20 dakika fazladan uzamış olabilir. O yüzden hani bilen bilir, render sistemlerde şey pek önerilmez. Hız aşırtma pek önerilmez. İşlemciyi default hızında kullanın. Zaten çünkü işlemciniz köküne kadar sömürüleceği için onun üzerine ekstra yük bindirmek onun dengesini bozacaktır. Bu tarz şeylere dikkat edin.
Bir de yazılım konusu var. Arkadaşlar şimdi korsanın çok kullanıldığı bir ülke. Şimdi amatörseniz hani ben o sizin tercihinizdir. Ekonomik durumunuza göre de korsan kullanırsınız kullanmazsınız bilmem ama işi profesyonelliğe döktüğünüz zaman arkadaşlar hem Microsoft hem de diğerleri bu konuda çok hassaslar. Kokusunu aldıkları andan itibaren onların yazılımını lisanssız kullanıp para kazandığınızı anladıkları halde hayatı size karartırlar. Bu işi profesyonelce yapıyorsanız lütfen korsan yazılımdan uzak durun. Amatörseniz bilmem, amatörlük size kalmış bir şey ama işten para kazanmaya başladığınız zaman bu bir risk oluşturuyor size. Olay genel anlamda bunlar. Profesyonellik işin içine girdiyse para kazanmak istiyorsanız para harcayacaksınız. İşlemciye çok yatırım yapacaksınız. Soğutmaya çok yatırım yapacaksınız. Belleğe depolamaya çok soğutmuş yatırım yapacaksınız. Tabii ki adam gibi bir kasa ve sağlam bir güç kaynağı, artık bunları benim tekrar tekrar hatırlatmama gerek yok. Olay bu. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Bu işten para kazanıyorsanız para harcayacaksınız. Ama dediğim gibi çok paranız yok. Bütçeniz çok kısıtlı ama bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yani dediğim gibi seçenekleriniz var. Şimdi bakın yan tarafta size küçük bir çok uygun, belki de piyasada bulabileceğiniz en ucuz render bilgisayarının önerisini yapıyorum. İşte 2-3 bin liraya halledilecek bir alet. Çok sorunlu bir şey değil. Oyun performansı işte. Ama onun dışında size bayağı bir faydası olacaktır bunun. Bu arada laptop da kullanabilirsiniz. Piyasada bir sürü workstation olarak kullanılabilen laptoplar da var. Ama tabii ki hiçbir zaman laptop size masaüstünün performansını vermeyecek. Ondan haberiniz olsun. Ona dikkat edin. Ama hani mobillik, taşınabilirlik konularını işin içine soktuğumuz zaman tabii laptop da güzel. Zaten dediğim gibi laptop son zamanlarda bayağı bir coşmaya başladı. Olay bu. Şimdi profesyonel kardeşler, siz para harcayacaksınız. İşlemciye para harcayacaksınız. Donanıma para harcayacaksınız. Ama inanın bana, dediklerimi dinlerseniz harcadığınız paranın karşılığını fazla fazla alacaksınız. Ama amatör kardeşlerim, siz elinizdeki donanıma takılabilirsiniz. Sizin fazla zorlamanıza ihtiyaç yok. Hemen heyecan yapmayın siz. Yani bilgisayarınızdaki i5 işlemci sizi götürür. 8 GB RAM'iniz de sizi götürür. O konularda içiniz rahat olsun. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar oyun sistemlerine geri döneceğim. Yarınki konumuz işlemciler olacak. İşlemci seçimi olacak. Bir de orada birkaç şehir efsanesinden de bahsedeceğim. Yok işte bu iş AMD işlemci, AMD ekran kartı mı lazım falan filan denen o saçma sapan konularını da şöyle bir üstünden geçeceğim. Bu ay değişik konularla ilgili videolarımız da gelecek. Dediğim gibi bundan sonra haftada 3 videomuz var. Kanalımız gümbür gümbür ilerleyecek. Bırakmaya hiç niyetim yok. Beni takip etmeye devam edin. Eğer yaptığım videolar hoşunuza gittiyse abone olun. Kalabalık görünsün biraz benim abone sayfam. Kalabalık görünsün ki ilgi çeksin. Yani en azından izlendiğimi bileyim. Böyle boş boş konuşmadığımı bileyim. Neyse, dediğim gibi bugün bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Mavi ekransız günler dilerim.